Evet arkadaşlar, bir TYT çözümünde daha bir aradayız. Vakit kaybetmeden hemen soruma başlıyorum. Ihlamurun demlenmesi sırasında ıhlamur yaprağındaki ıhlamura renk ve tat veren maddeler çözülerek suya geçer. Buna göre bu olayla ilgili yargılardan hangileri doğrudur denmiş arkadaşlar. Arkadaşlar biz buna ekstraksiyon, özütleme yöntemi diyoruz. Bu fiziksel bir ayırma yöntemi değerli arkadaşlar. Kimyasal değişimle gerçekleşir demiş. Bu yanlış. Özütleme ekstraksiyon yöntemiyle gerçekleştirilmiştir deniliyor arkadaşlar. Bu doğru. Aynı yöntem şeker pancarından şeker eldesinde de kullanılır. Tuzlu peynirin tuzunun azaltılmasında da kullanılır değerli arkadaşlar. Buna göre cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkıdır deriz. Evet değerli arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Şimdi diğer sorumuzu arkadaşlar incelediğimizde bazı buluşlardan değerli arkadaşlar bahsedilmiş. Bu buluşların arkadaşlar yapılan insanlar kimler, bunlarla ilgili soru sorulmuş. Sülfürik asit, nitrik asit, hidroklorik asit, kral suyu, bunlar arkadaşlar keşfeden simyacı Cabir bin Hayyam değerli arkadaşlar. Bilinen hiçbir yöntem ile daha basit maddelere ayrıştırılamayan maddelere element denir. Elemente yeni bir değerli arkadaşlar tanım kazandıran Robert Boyle değerli arkadaşlar. Robert Boyle olarak söyledik. Maddelerin ateş, su, hava, toprak olmak üzere 4 elementten oluştuğunu söyleyen insan da arkadaşlar Aristo. Buna göre değerli arkadaşlar şıklarımızı incelediğimizde cevabımız B şıkkıdır deriz. Şimdi diğer arkadaşlar sorumuza geçelim. Burada katlı oranlar kanunu ile ilgili arkadaşlar bir soru sorulmuş. Katlı oranlar kanunu bir maddenin sabit miktarına karşı diğeri arasındaki oran demek anlamına geliyor. Burada %15 falan demiş ama isterseniz şu yüzdeleri hiç görmeyin. 15 grama 85 gram, 25 grama 75 gram birleşmişler gibi düşünün. Şimdi X'ler eşit miktarda olması gerektiği için biz arkadaşlar bunları 75'te eşitleyebiliriz. 75'te eşitleyebilmek için biz burayı komple arkadaşlar 5'te çarpmamız gerekiyor. Burayı da komple 5'te arkadaşlar çarparız. Şimdi burası değerli arkadaşlar ne oldu? 85 çarpı 5 bölü değerli arkadaşlar pardon ikinci bileşiği arkadaşlar 5 ile değil 3 ile çarpacaktık. 75'e eşitleyebilmek için. Aşağısı da değerli arkadaşlar yani Y'nin kütlesi de 3 çarpı 75 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar 5'e böldük 1, 5'e böldük değerli arkadaşlar 25 kalmış oldu. Burada 85'i 5'e bölersek değerli arkadaşlar 17 kalmış olur. 17. 25'i 5'e bölersek değerli arkadaşlar 5 kalmış oldu. Sonuç 17 bölü 15 olarak arkadaşlar çıkmış oldu. Cevabımız C şıkkıdır deriz. Evet, yeni sorumuzda element, bileşikler arkadaşlar verilmiş. Şimdi amonyak bileşiğinin görüyorsunuz arkadaşlar amonyak azot ve hidrojenden oluşuyor. Azotun elektron dizilişine bakarsak 2, 5 diye dizilir. Son yörüngesinde 5 tane elektron olduğu için azotun arkadaşlar elektron nokta durumu bu şekildedir. Lewis yapısı bu şekildedir. Hidrojen de gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar bir tane elektronu olduğundan dolayı o da arkadaşlar bir son yörüngesinde bir elektronu olduğu için onun da elektron nokta yapısı 1. Dolayısıyla burada amonyak arkadaşlar 3 tane hidrojenle birleşerek kendi değerli elektron sayısını arkadaşlar son yörüngesindeki elektron sayısını 8'e tamamlamış olur. Oktetine tamamlamış olur kendisini. Bu şekilde arkadaşlar amonyakın yapısını yaptık. Şimdi gelelim bora. Şimdi bor elementini arkadaşlar 5, 2, 3 diye dizildi. Dolayısıyla son yörüngesinde 3 tane elektronu var. Gene florla değerli arkadaşlar bakın florun da 9, o da 2, 7 diye dizilir. Dolayısıyla flor elementinin de değerli arkadaşlar değerli elektron sayısı 7 tanedir. Bu tek başına olan florun bir elektronu ile borun elektronu birlikte bağ yaparak arkadaşlar şu şekilde 3 atomlu bir bağa dönüşürler, bileşiğe dönüşürler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bize ne söyleyeyim? Bağlayıcı elektron sayıları. Bakın bağlayıcı elektron sayıları 2, 4, 6, 2, 4, 6. Bunlar aynı değerli arkadaşlar. Bağlayıcı elektron sayıları aynı. Bağlayıcı olmayan B'de değerli arkadaşlar bağlayıcı olmayan elektron sayısı yok. Flor'da bağlayıcı olmayan elektron sayısı değerli arkadaşlar bakın 2, 4, 6 tane. Her bir flordan 6 gelince çarpı 3 eşittir 18 tane bağlayıcı olmayan elektron var. Burada ise bağlayıcı olmayan elektron sayısı 2 tane. Dolayısıyla bunlar aynı değil arkadaşlar. Aynı değil. Yani farklı.
Polarlık arkadaşlar burada bağ yapımına katılmayan, merkez atomunun bağ yapımına katılmayan elektronları ittiğinden dolayı bağlar kırıldığı için bu molekül arkadaşlar bir polar moleküldür. Burada ise merkez atomunda bağ yapımına katılmayan elektron olmadığından dolayı değerli arkadaşlar bu molekülümüz apolar bir moleküldür. Bağlar polar olmasına rağmen molekülün kendisi apolardır. Polarlıkları da arkadaşlar farklı olmuş oldu. Aynı değil. Buna göre bana aynı olanı sorduğu için arkadaşlar cevabımız A şıkkıdır deriz. Evet. Diğer sorumuza değerli arkadaşlar geçtiğimizde burada da iki farklı kapta arkadaşlar aynı koşullarda, yani sıcaklıklar aynı olduğu arkadaşlar söyleniyor. Su ve buharı var. Su ve buharı var. Yani buharıyla dengede olan arkadaşlar su var maddelerimiz kapılarımızda. Deniliyor ki birinci kabın musluğu açılarak bir miktar su. Buradan arkadaşlar dışarıya bir miktar su aktarılıyor. İkinci kabın pistonu, bakın yukarıda arkadaşlar ideal pistonlu bir kap bu kabımız. Biraz aşağıya doğru itilince değerli arkadaşlar pistonumuz hacim yarıya indiriliyor. İtilerek sabitleniyor. Arkadaşlar yarıya indirilecek kadar sabitleniyor. Buna göre 3 tane öncül verilmiş, nasıl değiştiği soruluyor. Arkadaşlar buhar basıncı 3 şeye bağlı olarak değişir. Buhar basıncı cinse, yani sıvının cinsine bağlı. Safsızlığa bağlı arkadaşlar. Safsızlık ve sıcaklığa bağlı. Sıcaklık. Ben burada arkadaşlar bakın su dışarı çıkartıyorum. Burada da pistonu aşağı doğru indiriyorum. Yani buradaki 3 özellikten hiçbirisi değişmiyor. Buna göre buhar basıncımızın değişmemesi gerekirken azalır artar gibi tabirler kullanmış. Bu yanlış. Sonra su buharı molekül sayısı. Arkadaşlar bakın ben buradan dışarıya su gönderdiğimde burada bulunan su hacmimiz azalacak. Su hacmi azalınca onun yerinden boşalan hacme bir miktar su arkadaşlar buharlaşacak. Dolayısıyla su buhar molekül sayısı bir miktar artar arkadaşlar burada. Burada da gördüğünüz gibi pistonla buharı sıkıştırınca buharın bir kısmı sıvılaşır. O zaman arkadaşlar buhar sayımız bir miktar azalır burada. O da doğru olmuş oldu. Yani ikinci öncül komple doğru dedik. Buhar moleküller arasındaki uzaklık arkadaşlar buhar sayısında bir değişme olmadığı için, yani pardon buhar basıncında bir değişme olmadığı için birim hacimdeki buhar sayısı aynı kalır arkadaşlar. Dolayısıyla buhar moleküller arasındaki uzaklık da aynı olur. Değişmez değişmez denmiş. Bu da doğru. Buna göre arkadaşlar cevabımız 2 ve 3 hangilerinde hata vardır diye soruyormuş pardon. Buna göre cevabımız A şıkkı olmuş olur değerli arkadaşlar.
Evet, diğer sorumuza geçtik. Burada arkadaşlar asit ve bazlar birbirleriyle reaksiyona girecekler ve kalan duruma göre, artan duruma göre ortamın ne olduğunu bize soruyorlar. Bakın birincisinde HCl var, artı NaOH var arkadaşlar. Bakın hidrojen bir tane başına, bazın başına bir katsayı gelir. OH bir tane asidin başına bir katsayısı gelir. Şimdi gördüğünüz gibi asidin mol sayısı 2 mol. Baza da 80 gram demiş NaOH. NaOH'ın molekül ağırlığı görüyorsunuz burada verilmiş 40. Bunu 40'a bölersek bu da arkadaşlar 2 mol olarak çıkar. O zaman NaOH da 2 mol ise birebir reaksiyona girdiklerine göre şu an ikisi de tükeniyor. İkisi de tükendiğine göre ortamın pH'ının 7 olması gerekir. Birinci öncül doğru. Devam edelim. İkincisinde arkadaşlar bakın H2SO4 sülfürik asit ve KOH. Şimdi iki tane hidrojen var asitte. Bazın başına iki katsayısı. Bir tane OH var bazda. Asidin başına katsayı olarak geldi. Bazın molekül ağırlığını da arkadaşlar bakın burada ya da ağırlığı arkadaşlar mol ağırlığı aşağıda vermiş 56 olarak. 56'ya böldüğümüzde 1 mol baz var elimizde. Asitten de 1 mol madde var. Bazdan da 1 mol madde var. Şimdi bazdan 1 mol reaksiyona girince asitten 0,5 mol reaksiyona giriyor. Baz tükeniyor. Asitten artan var arkadaşlar. O zaman asit arttığına göre ortam asittir. Ortam asit demek pH değeri 7'den küçük demek anlamına gelir ki o zaman ikinci öncülümüz de doğrudur. Şimdi gelelim üçüncü ve son maddemize. Nitrik asit var bir tarafta. Bir tarafta da kalsiyum hidroksit var. Arkadaşlar asidin hidrojeni bazın başına, bazın o H'ı asidin başına katsayı olarak geldi. 126'yı 63'e böldüğüm zaman arkadaşlar 2 mol olarak buldum. Asitten 2 mol var. 74'ü değerli arkadaşlar gene 74'e böldüğümde burada 74 olarak verilmiş molekül ağırlığı görüyorsunuz. O da 1 moldür. Bundan da arkadaşlar 1 mol var. Gördüğünüz gibi bundan 2 mol harcanırsa bundan da 1 mol harcanır. Çünkü katsayıları 1'e 2 ve hem asit hem de baz tükendiği için gene burada arkadaşlar ortamımız nötrdür. pH değerimiz 7 olması gerekirken 7'den büyük yani bazik demiş. Yanlış söylemiş. Buna göre cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 yani C şıkkıdır deriz.
Evet, diğer sorumuza, son sorumuza arkadaşlar geçtiğimizde bu sorumuzda da değerli arkadaşlar sabun ve deterjanla ilgili aşağıda özelliklerin karşılaştırılması verilmiş. Hangi karşılaştırmalar arkadaşlar yanlış olduğu söyleniyor. Arkadaşlar sabun bitkisel ve hayvansal yağlardan ve bunların bazılarla tepkimesinden elde edilir. Deterjan bir petrol türevidir. O zaman bu doğru. Doğada parçalanma arkadaşlar sabun doğal olduğu için doğada kolay parçalanır. Deterjan zor parçalanır. Bu da doğru olmuş oldu arkadaşlar. Su kirliliği sabun doğal olduğu için su kirliliği oluşturmaz demesi lazım arkadaşlar. Oluşturmaz demesi lazım. Deterjan petrol atığı olduğundan dolayı oluşturur demesi gerekirken burada ikisini ters söylemiş, doğru. Arkadaşlar sabun doğal madde olduğu için sert sularda yapısındaki sodyumun yer değiştirmesinden dolayı etkinliği azalır. Doğru. Deterjan arkadaşlar etkinliği değişmez. Bu da doğru arkadaşlar. Hem soğuk sularda hem de sert sularda temizleme özelliğini devam ettirir. Arkadaşlar hidrofil ve hidrofob kısım, yani su seven, kir seven arkadaşlar kısım ikisinde de var. O zaman bu da doğru. Cevabımız arkadaşlar böylelikle C olarak bulunmuş oldu. Evet değerli öğrencilerim, bir TYT denememizin de sonuna geldik. Hepinize çalışmalarınıza başarılar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.